Şanlıurfa Eyyübiye ilçesinde Bulduk mahallesinden eskiden yollarımız çok kötüdü. Şimdi Allah razı olsun Şanlıurfa, Eyyübiye, Muhammed Kuş'tan teşekkür ediyoruz. Yollarımız yapıldı, çamurdan kurtulduk. Daha önce bu yollarımız hiç çıkılmıyordu. Şimdi yollarımız yapılıyor. Kepçeler çalışıyor. Burada bütün ekipler buradadır. Çok memnunuz. Eyyübiye Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Başkanımızdan teşekkür ediyoruz. Yol, yollarımızı yaptı.
Yollarımız yapıldı.
Çok sağ olun başkanımızdan.